Bak, Emirdağlı Emir abisi Tugay'ın buranın belediye başkanı. Nerenin belediye başkanı?
Saint-Josse Belediyesi.
Sen, yani Lüksem şeyde, e, Brüksel'de.
Brüksel'de Merkez Belediye.
Bina da bu yani, bu binada buranın belediye başkanı. Ama bir şey söyledin, vekaletle oy kullanılıyor. Yani sen eşine, sen diyelim ki Afrika'dasın, eşine diyorsun ki git benim yerime oy kullan.
Evet, çok yüksek sayıda.
Vekaletle çok yüksek oy kullanıldığı için acaba bu işte sahtekarlık var mı diye seçimi iptal ediyorlar.
Yeniliyorlar.
Sonra seçim bir daha yenileniyor. İmamoğlu'nun <laughs> şeyi gibi. Daha fazla oy çıkıyor, öyle mi?
Evet, daha yüksek.
Şu anda belediye başkanı. Eşi İtalyan.
Devam ediyor. Etiyle yani kendi Emirdağlı.
Kendi Emirdağlı, adı Emir Kır.
Soyadı Kır. Eski milletvekili, bakanlık yaptı.
Eskiden de bakanlık yapmış e, Belçika'da.
Belçika'da. Federal hükümet.
Çok sosyal bir insan, değil mi? İnsanların bütün her şeye gider, faslısına, osunu.
Evet, evet, evet. Her düğüne, her şeye gelir. Sevilen bir insan.